Çok kıymetli hemşehrilerim, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Bugün Afyonkarahisar Belediye Başkanı Sayın Burcu Köksal'ın belediyemiz hakkında söylemiş olduğu asılsız iddialar karşısında tabii bir açıklama yapma durumunda kaldık. Öncelikle bulunduğumuz görevler dolayısıyla dışarıdan gelen her söylemi gerçekmiş gibi aslını astarını araştırmadan kamuoyuyla veya bunu sosyal medyada veya kendi aramızda bunun dedikodusunu veya paylaşımını yapmayı uygun görmeyerek bunu bir tecrübeli siyasetçiye yakıştırmıyorum ve art niyetli buluyorum. Sayın Burcu Köksal'ın bulunmuş olduğu söylemler şu şekilde. Afyonkarahisar AK Parti İl Başkanlığı'nın giderlerinin Dazkırı Belediyesi tarafından karşılandığı ve bunun da neden Dazkırı Belediyesi diğer belediyeler diye sorulduğunda Dazkırı Belediyesi'nde bölgede parası olan tek belediye ve AK Partili belediye olduğu için cevabını aldım dedi. Belediye Başkanı Sayın Burcu Köksal'ın altının çizmek istediği konu aslında şu olmalı. Bu zamana kadar Dazkırı'da on yılda satılmış olan dört yüzün üzerinde parselin nerelere gittiği, nerelere yatırım yaptığı, bunun üstünü çizmekte fayda var. Öncelikle Afyonkarahisar AK Parti İl Başkanlığı, Dazkırı Belediye'miz ve partimiz sizin bu söylemlerinize düşmeyecek kadar onurlu ve gururlu bir yönetime sahiptir. Şu anda il başkanlığımızı bir kenara koyuyorum. İlçe teşkilatımıza bile belediyemizin bir lirası nasip değildir. Şimdi bu konuya Hodri Meydan diyerek devam etmek istiyorum. Bugün itibariyle İçişleri Bakanlığı ve Sayıştay ile ilgili gerekli görüşmeleri yaparak dilekçemizi vermiş ve geriye dönük bugüne dek on yıldır belediyemizin durumunun incelenmesini talep ettim. Buradan İçişleri Bakanlığımız ve Sayıştay yetkililerine sesleniyorum. Acilen Dazkırı Belediyesi'nde on yıldır ve bugüne dek ne yapıldı bunları hep beraber, hep birlikte inceleyelim. Bizler göreve geldiğimizden beri atmış olduğumuz her imzanın, yapmış olduğumuz her ödemenin arkasındayız. İkinci bir konuda Afyonkarahisar Belediye Başkanı Sayın Burcu Köksal'ın her ortamda bahsettiği Dazkırı Belediye'miz kasayı dolu bıraktı, parayla bıraktı, borçsuz bıraktı söylemlerine de bir açıklık getirmek istiyorum. Maalesef bazı partilerin konsepti haline gelmiş belediye binalarından afişler sallandırma, billboardlara hatta olmayan borçları dahi varmış gibi gösteren bu bozuk düzene biz dahil olmadık.
Bizler hiçbir başkan kötülenmeyi ve aşağılanmayı hak etmiyor düşüncemizle bu yola devam ettik. Madem ki bu konunun açıklanmasını ve bu konuyu deşelemek istiyorsunuz, belediyemizin şöyle bir bütçesini açıklayabilirim. Görevi aldığımız an itibariyle altmış sekiz milyon T L borcumuz vardı. otuz milyon denilen rakamın da yine ayrı bir yalan olduğunu buradan belirtmek istiyorum. bir Nisan itibariyle yerel seçimlerden sonra kasamızda on iki milyon T L vardı. Ve seçimlerden bir buçuk ay önce bizler dışarıda seçim çalışması yaparken belediyemizin üst katlarında maalesef ihaleler yapılıyordu. Bu arsaların bedelinin bir kısmı biz göreve gelene kadar ödenmiş, bir kısmı da biz göreve geldikten sonra ödendi. Biz göreve geldiğimizde kasada on iki milyon T L vardı. Arsaların son yatış tarihi, paralarının ödeme tarihi on beş Nisan olduğu için on beş Nisan'a kadar da bu satılan arsalardan belediyemize gelen para genel toplamda yirmi dört milyon T L'yi buldu. Ve biz göreve geldiğimiz andan itibaren tam bir hafta içinde on bir milyon T L belediyemizin borcunu ödedik. Peki siz milletimizin arsalarını satarak bu kasada bırakılan parayı veyahut da İsmail Başkan kasada para bıraktı demeyi tecrübeli bir siyasetçi olarak ne kadar uygun görüyorsunuz? Bunu da halkımızın takdirine bırakıyorum. Bizler göreve geldiğimiz an itibariyle attığımız her imzanın ve aldığımız her kararın arkasında olduğumuzu belirtmek istiyoruz. Birilerine iftira atarken önce kendi muhasebemizi yapıp ondan sonra başkalarına laf söylememiz gerektiğini buradan belirtmek istiyorum. Bu duygu ve düşüncelerle hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Bizler Türkiye Yüzyılı Gençliği olarak hiç kimseyi kırıp aşağılamadan herkesi kucaklayıcı bir şekilde bu yolda, doğru bildiğimiz yolda ilerlemek için var gücümüzle çalışacağız. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum.